Haydi çocuklar buraya, Kutayca oyun başlasın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Ormanın Derinlikleri 28 seviye kadar gelmiştik. Bu videomuzda ise 29. seviyeden devam edeceğiz. 2 seviye sonra boss savaşımız olacak. Bu boss savaşımızı sakın kaçırmayın. Oyunumuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. Haydi bakalım o zaman oyunumuza geçiyoruz. Ormanın Derinlikleri 29. seviyedeyiz. Hazır mısın Kutay?
Tüm.
Haydi bakalım. Başlıyoruz. Sen başla hadi bakalım. Evet, o kütüğü ileri kalktırdın. Evet. Üstüne çıkıyorsun. Süreli bir şey o galiba. Evet, süre sayıyor. Hayır. Kutay bence bak orada kütüğü var ya, buraya geri alacaksın onu. Yuvarlak şeyi. Onu geri alacaksın buraya doğru. Gelsin geri doğru. Gelsin, gelsin, gelsin. Oradan yukarı çıkacaksın onun üstünden. Şimdi çık yukarıya. Çık. Olmadı. Baba denesin mi bunu? Koş, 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 koş. Şimdi üstte. Süpersin. Haydi. Koş. Zıpla. Süper. Yetişemedin ya.
Ha. En baştan söyle.
Hayır. Ben anladım. Onu ileri iktir. Tamam mı? Tamam. Şimdi üstten yukarı çık. Üstünden yukarı çık. Hadi. Kaçırdım.
Yapmadım.
Kaçırdın. Şimdi geri çek onu. Geri çek. Olmadı. Önce onu geri çek. En başa getir. Tamam. Şimdi onu iktiriye başla. Tamam. Üstüne çık şimdi. En üstte yukarı çık. Sakin. Şimdi yukarı çık. Bekle, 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 bekle. Atla karşıya şimdi. Tamam. Şimdi açacak kapıyı o bak senin için. Bak geliyor, kapıyı açacak şimdi. Aferin sana.
Hoppa.
Kare. Eyvah, bir canını aldı. 2 yıldız aldın.
Hoppa. Ya.
Evet.
Ya sana.
Evet, bir yıldız daha.
Hop.
Haydi bakalım yukarı. 2 canın kaldı bu arada. Evet, bayrağımızı da astık. Buradan nereye gideceğiz? Ona basacaksın değil mi? Suya bak, boğuldun. Bas oraya, bas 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 bas. Şimdi zıpla karşıya.
Olmadı.
Olmadı ya. Ben yapayım mı, deneyeyim mi? Baba denesin, gel hadi.
Tamam.
Bak şimdi. Bunu böyle yapacağız. Bu bir. Yukarı, yukarı. Şuradan bir karşıya. Burada varmış basacak yer, gördün mü? Baba geçti. Ninja geldi.
Ya.
Ninja.
Ya.
Ninja'dan korkuyorum. Yau.
Hinta yuvası gördüm ben.
Evet ya.
Hinta.
Bunlar kafasına vurur ölmüyor. Bunlar Kutay bitmiyor.
Çünkü Hint yuvası.
Aha, gördün mü?
Onların sayesinde yukarı çıkacaksın.
Evet bak çıktım, gördün mü?
Evet.
Yukarı çıktım.
Onlar onun için.
Kutay. Boss savaşındayız. Hazır mısın?
Oh yeah.
Hazır mısın? Hadi bakalım. Hadi sen başla önce.
Gelsene.
Vur vur kafasına vur. Ama vuracaksın herhalde ona.
Hoppa.
Gözleri sarı olunca vur onun kafasını, tamam mı?
Hoppa.
Gözleri sarı olunca vur. Geliyor. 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 Kaç altından. Kaç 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 kaç. Vur şimdi onun kafasına. Bakayım sarı oldu mu? Olmadı. Ha şimdi. Koş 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 koş. Çok uzaktasın. Aa, iki tane vurma. Eyvah. Eyvah. Bak şimdi izle. Şimdi gözleri sarı oldu mu? Tamam mı? Bak şimdi izle.
Tamam.
Bak sarı oldu. Bir tane vurdum, canını aldım. Bir canı aldım oradan. Evet. Şöyle dikkatliyim. Geliyor. Geliyor. Zıpladım. Geçtim. Evet. Döne döne geliyor üstüme. Döne döne geliyor üstüme. Kaçarım altından. Ters kaldı. Bak. Bir daha vurdum. Bir can daha gitti. Ana. O neydi?
<laughs> Bu sefer böyle yeter. <laughs>
Zormuş ya. Kaç kaç kaç.
Hoppa. Dengede oran.
Çok zormuş.
Hoppa.
Dikkat. Ne yapıyorsun? Canım bir gitti. Altından geçtin, tamam mı? <laughs> Kafana düştü. <laughs> Gitme git.
Öyle.
Gitmesene, gözleri sarı değildi ki daha. Acele etti.
Ama bir tane canım kalmıştı.
Şimdi bunu bir tane vurdum, tamam mı?
O yüzden ben
Bunu geçtim buradan. Buradan bunu geçtik. Buradan zıpladım. Evet. Boss geliyor üstüme. Evet, boss geliyor. Alttan geçiyorum. Şimdi gözleri bir daha sarı olsun. Şöyle bayılsın. Evet. Bir daha vurdum. Bir can daha gitti. Buradan iki tane geliyor bundan. Şöyle birini kurtuldum ikisinden de. Bir tane daha kurtuldum. Geliyor bir tane daha. Hop. Bundan da kurtulduk. Boss geliyor. Kocaman kare. Altından kaçtım. Hadi gözleri sarı olsun, vuracağım hadi. Evet. Evet. Bir tane daha vurduk ona. Bir tane daha. Eyvah. Oo, çok tehlikeli. Kaç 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 kaç. 3 canı kaldı Kutay boss'un. Gördün mü? Yere her vurduğunda etraf sallanıyor ya. Baksana arka taraf sallanıyor. Gördün mü? Hayır.
Alttan kaçtım. <laughs> Kafama düştü yıldız. Ninja kare.
<laughs> Yoğurt istedi.
<laughs> Bir canım kaldı Kutay.
Ay koy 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 koy.
Hadi ya artık. Bayıl. Gene ninja geldi ya. Kaç tane ninja gelecek Kutay?
Ya.
1, 2, kaç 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 kaç. Kaç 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 geliyor. Ya bu ninjalar geliyor da. Aha bayıldı. Bir can daha gitti. Evet Kutay geliyor. Geliyor. Alttan geçit geçtim. Süper. Bayılacak mı bir daha? Bir daha bayıldı. Evet. Son bir canı kaldı Kutay. Son bir can. Bunu sen geçmek ister misin? Dur. Alttan kaçayım ben. Hazır. Gözü sararınca hemen boş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Süpersin. Evet. Yendik. Patladı. Değil mi?
Evet.
Nereye bakıyoruz şu anda? Arkada. Ana. Burası neresi?
Kendi fabrika.
Karanlık fabrikaya geldik. Karanlık fabrikaya geldik arkadaşlar. Evet, bu bölümde 31. seviyedeyiz. Karanlık fabrikadan devam ediyoruz. Kutay'ım başlat bakalım 31. seviyeden. Haydi bakalım. Burası biraz farklı Kutay. Borular, metaller falan var. Bir canı gitti. Kareye dikkat et. Temkinli oyna birazcık. Dikkatli ol. Zıpla.
Yeter var burada. Kesin diyorum. Yeter.
Çok gitme geri oğlum. Bu kadar korkma. Lazeri gördün mü?
Duydum.
Koş koş. Ama geç kaldım. Bekle, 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 bekle. Senin oraya gelince. Koş şimdi. Bas, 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 bas. Oo, kareye çarpıyordun az daha. O kareyi vur. Hayır. Ama yıldızları unuttun. Yıldızımızı unutma. Tamam mı?
Tamam.
Haydi bakalım.
Hop. Hop.
Evet. Direkt vurdun kafasına. Aferin sana.
Hop. Geldim.
Süpersin.
Üstüde geldim.
Lazeri bekle. Bekle lazeri. Evet. Hazır. Bas. Bas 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 bas. Bassana. Geç kaldın. Az daha öldü.
Biliyorum.
Az daha vuruyordu seni. Az daha Kutay. Bas şimdi. Bas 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 bas. Kareye dikkat et. Gitme. Bölüm bitirme. Hah, yıldızımızı aldın. Ama kareyi vurmadın ki.
Kaya olsun. Kaya.
Neyse olsun bakalım hadi. Bayağı öldü. <laughs>
Hı. Hop.
Bayağı gene öldü. <laughs> Hayır. 3 kere denedim olmadı. Baba da yapsın bir kere, tamam mı? Bak. Geri geleceksin. Buradan zıplayacaksın. Burada duracaksın böyle geriden. Azıcık geriden. Hop. Gördün mü? Devam et.
Hop.
Bir tane daha. Hadi. Eyvah. Tam vuruyordun kafasına ya.
Hop.
Vurursun onu. Onu vur.
Hop.
Sakin ol. Sakin ol.
Eyvah, yine mi yatay?
Hı.
Pratik kırarmayı unuttum.
Hadi yıldızları unutma.
Hop.
Yıldızı unutma.
Pratik kar diyorum onlara.
Biraz geç zıpla. Evet, aldım bu yıldızı da. Süpersin. Nasıl geçeceksin? Ha, geç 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 geç, hemen geç. Oradan aşağı atlayacaktın. Dikkat et. <laughs> Arkaya uçtu. Sıra babada. Bekle bak şimdi izle. Bu gelsin, tamam mı bak. Şöyle tamam, buradan gideceğiz. Lazere yakın bir şekilde. Şuradan lazerden sonra bir saklanacağız, tamam mı? Şöyle yukarıdakini nasıl alacağız? Şuradan mı koşacağız? Şöyle aldım ve geçtim. Gördün mü?
Evet.
Hadi. Oo. Oo, aşağı uçtu.
Hı.
<laughs> Hadi bakalım bir daha.
Hop.
Sakin ol, sakin. Gene uçtu. Bir yıldız. Bir yıldız daha. Dikkat et, sakin ol. Bas şimdi ileri, zıpla. Kafasına düş, tamam. Şimdi geriden zıpla şimdi ileriye. Süpersin. Hadi. Yapabilirsin. Evet. Lazer var, dikkat et. Bekle, bekle, bekle. Lazer yere gelince hemen koş. Koş şimdi. Hızlı. Oo, fena vurdu. Lazer seni kızarttı Kutay. Bak şimdi izle. Biraz hızlı olmamız lazım bak şimdi. Evet. Aa, beni de kızarttı. Bir kez daha deneyeyim mi? Bir kez daha deneyeyim bak şimdi.
Evet.
Hazır. Oh, nasıl geçtim gördün mü?
Son anda.
<laughs> Son anda geçtim. <laughs> Gene aşağı uçtu.
Dikkat. Süper. Of, ne oldu orada? Ne patladı?
Baba patlayan şeyler vardı orada.
Ne patladı öyle ya?
Bak.
Aa, bu kare farklı.
Bizi oyunda patlamaya dikkat ediyorlar.
Bomba gibi geliyor. Ne? <laughs> Patlayacak şeyden kaçarken aşağı düştü.
Ama ne yapayım? Ölecektim.
<laughs> Bence yenebilirsin sen onu. Git ona kandırık yap. Git git. Onu kandır. Geliyormuş gibi yap. Üstüne zıpla. Ha? Süper.
<laughs>
Onu kandırdın değil mi?
Evet. Hop.
Yavaş. Sakin ol burada. Sakin ol. Ha, Kutay ne yapacağım biliyor musun? Şuraya atla.
Ne yapacağım?
Şuraya atla. Eyvah. Bunun üstünde biraz durman lazım, anladın mı? Burada biraz dur. Heh.
Anladım.
Bu biraz duracağım. Bu yukarı çıkıyor. Böyle yukarı çıkıyor, gördün mü? Şimdi onu atlayacağım. Ama çok <laughs> çok <laughs> çok bekledim, o yüzden çok aşağıya düştü. Hop. Bir daha çıktım. Hadi şöyle yukarı. Hop. Başardım. Kareyi de vurdum kafasına. Bir yıldız, bir yıldız ve bölümü geçtim. Haydi bakalım sen devam et. Kaçıncı seviyedeyiz? 35. seviye.
Hop.
Kare yan yan geliyor sana doğru.
Hop.
Evet. Kare geliyor arkandan. Onu vur. Onu vur. Kareyi vur. Kareyi vur. Kareyi vur. Arkada kare bırakmayalım hiç. Of. Oo, az da ölüyordum. Bir canın kaldı.
Koyayım be.
Eyvah. Ne yaptın? O kareyi vur kafasına.
Hop. Dikkat oluyorum. Hop.
Şimdi dikkat et. Bir tane kare var. Gelecek şimdi. Hazır ol.
Hop.
Vur.
Duyamadım.
Hazır. Aha, bir canın gitti. Aferin. Lazer gidince. Bas şimdi. Bas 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 bas. Lazer gitti. Süpersin. Az daha yapıyordun. Getir ben yapayım hadi. Bak şimdi. O ben taktiği çözdüm galiba. Bunu bir. Şunu da gel lan.
Gelmiyor baksana.
Kare. O da gitti. Evet, hazırım. Hazırdım ama ya. Olmadı.
<laughs> Sakın söylemişsin baba.
Hop.
Neden söylemişsin?
Şuradaki kareyi de vuracağım.
Neden söylemişsin baba?
Hayır. Şimdi hazırım. Evet. Gittim. <laughs> Gördün mü?
<laughs> Evet.
Kız attı beni.
Süper. Bir daha vurdum. Evet. Hadi bakalım. Bu sefer geçeceğim galiba Kutay. Bu sefer geçeceğim. İnanıyorum kendime. Hazırım. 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 Yavaş. Yavaş. Evet. Geri, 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 geri. Evet. Evet. Şimdi geçtim Kutay. Gördün mü?
Girdim.
Orada patlayan şey var. Bunu nasıl geçeceğiz? Kafasına atlasak patlar ama o. Ya. <laughs>
Ama hemen o tarafa gideceksin.
Nasıl geçeceğim?
Patlamamak için.
Ama nasıl geçeceğim Kutay ben buradan? Ha, gördün mü?
Gördüm.
Hile yaptım.
<laughs>
Hile yaptım. <laughs> Gördün mü?
Evet.
Hadi bakalım.
Hop. Hop. Hop.
Oo, dur. Arkada yıldız kaldı. Yıldızı unuttun arkada. Çok güzel gidiyordun. Evet. Yıldızı unutma. Yıldızı unutma. Evet. Süpersin ya.
Patlayan şeye hoş geldin.
Patlayan şeyden var. Dur patlasın o bir. Geri git. Git yıldızımızı al gel. Patladı.
Burada çok yavaş geçiyorum.
Evet. Asansörümüzü çağırdık. Hop de.
Hop.
Süpersin. Yıldızımızı da aldık.
Hoppa.
Evet. Süpersin Kutay.
Patlayan şeyler.
Evet, patlayanlar var burada. Onlara bir yaklaş da patlasınlar bir. Kaç kaç kaç, bir tane daha.
Ama hemen patladı ki.
<laughs> Ama sen çarptın ona.
Ben atıyordu.
Oo, beni havada patlattılar. Gördün mü?
Gördüm.
Kaç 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 kaç. Ama iki can birden gitti. Gördün mü?
Gördüm.
Şimdi. Merhaba. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Gördün mü? <laughs>
Onu tehdit ederse bir yiyeceğini.
Ne burası ne? Ha, bunu geri çeviriyor. Hazır mısın Kutay?
Basayım.
Demek ki bir yere atlayacağız galiba. Hızlandım. Hop. Ve süper. Evet Kutay'ım, bugün de burada bırakalım. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden, yani 38. seviyeden devam edeceğiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay. Güle güle.
Kendinize iyi bakın.
Kutayca Oyun Her birinizi çok seviyoruz. Hemen abone olup like'a basıyoruz.